Genel olarak montajlarda birçok bağlantı elemanı ile uğraşmak zorunda kalırız. Bu bağlantı elemanlarını modelleyip analiz etmek analiz süresini uzattığından konnektör dediğimiz tanımlamalarla bağlantı elemanlarını ifade ederiz. Eskiden bağlantı elemanlarının üstüne gelen yükleri okuyabiliyorduk. Fakat SolidWorks Simulation 2009 ile artık dayanımlarını da görebileceğiz. Örnek alarak bu örneği yapalım. Gördüğünüz gibi 32 tane civata, 18 ve 44 tane civata olmak üzere 3 farklı konfigürasyon var. Acaba bu konfigürasyonlardan hangisi en iyisi? Burada daha önce yapılmış bir çalışma var. Çalışmada gördüğünüz gibi tüm bağlantı elemanları tanımlanmış. Birinin üstüne sağ tıklayıp Edit Definition dediğimde SolidWorks Simulation 9'da yeni gelen malzeme, malzemenin dayanımı ve güvenlik faktörü seçeneklerini görebiliyorum. Bu seçenekleri girip OK'ye bastığımda civatayı tam olarak tanımlamış oluyorum. Analiz sonuçlandığında aynı 2008'de olduğu gibi mesela stres sonuçlarına veya displacement sonuçlarına bakalım. Civataları hesaba katmadığımızı görüyoruz. Ama sağ tıklayıp Define Design Pin Bolt Check dediğimizde ve OK verdiğimizde tanımladığımız bağlantı elemanlarının hangilerinin dayanacağını, hangilerinin ise dayanmayacağını görüyoruz. Mesela burada 4 tane dayanmayan civata var. Gördüğünüz gibi. Güvenlik faktörlerini 2 girmiştik biz civataların. Güvenlik katsayısı 2 için dayanmıyor bu civatalar ve burada dayananlar var. Eğer daha detaylı bir görünüm istersek, mesela bu dayanmayan civata için Details'e tıklayıp civatanın neden dayanmadığını, neden güvenlik faktörü 2'nin altında kaldığını incelemek mümkün. Şimdi farklı civata sayıları ve civata yerleşimleri için testleri inceleyelim. Gördüğünüz gibi 44 civata kullanılan çözüm en iyi çözüm. SolidWorks Simulation 2009 ile artık daha parçayı üretmeden hangi civataların bozulup hangi civataların dayanacağını görerek işimizi çok daha kolaylaştırıyoruz.